Merhaba, ben Uniqgene'den Yasemin. Uniqgene'in kurucu ortağıyım. Aynı zamanda moleküler biyoloji genetik mezunuyum. Biz Uniqgene olarak sporculara genetik performans analizi sunan bir biyoteknoloji şirketiyiz. Innogate kapsamında da yine aynı şekilde genetik test kitlerimizi İngiltere pazarında satışa sunmak ve partnerlikler için programa katılıyoruz. Aslında genetik test pazarı özellikle Avrupa'da ve Amerika'da çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Biz de burada geliştirdiğimiz modelimizi, algoritmamızı ve performans arayüzümüzü Avrupa pazarındaki spor kulüplerine de test ettirmek için bu pazara açılmak istedik. Aslında çok yoğun bir eğitim <laughs> süreciydi. Sürekli olarak eğitimler aldık. Bununla birlikte mentörlükler, destekler de aldık. Bence buradaki en önemli faydalardan biri hani mentörlüklerin gerçekten hani İngiltere pazarında orada yaşayan kişiler tarafından neler yaşadıklarını anlatması, aynı zamanda direkt orada iletişim kurabileceğimiz kişilerle tanışmak açısından önemli oldu bizim için. Tabii ki hani daha uzun bir süreç aslında şimdi başlıyor. Bundan sonraki süreçte başlıyor. O yüzden biz de heyecanlıyız. İngiltere sürecinde bizim en önemli hedefimiz satış partnerleri bulabilmek, yatırımcılarla tanışmak ve bununla birlikte İngiltere pazarında ürünlerimizi satışa sunmak. Uzun vadede aslına bakarsanız spor genetik testleriyle birlikte wellness, iyi yaşam, beslenme, bununla birlikte farklı genetik faktörleri de test etmek istiyoruz. Aynı zamanda sunduğumuz algoritma sayesinde database'imizi genişleterek farklı kanallarda, yine aynı şekilde söylediğim gibi Avrupa kanalında, Amerika kanalında da testlerimizi satışa sunmak istiyoruz. Innogate ile siz de potansiyelinizi keşfedin.